Hazreti Ömer radıyallahu teala içlerinde Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam ve Selman-ı Farisi'nin de bulunduğu bir cemaatte şöyle bir soru soruyor. Diyor ki ben halife miyim, kral mıyım, bana cevap verin. Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam cennetle müjdelenen iki sahabi. Ömer diyor biz kralın ne olduğunu bilmiyoruz, sana cevap verelim. Selman-ı Farisi ayağa kalkıyor. Hazreti Muhammed'in Selman bendendir, Selman ehli beytimdendir dediği büyük sahabi. Ömer diyor, senin soruna ben cevap vereyim. Etimle kanımla yemin ederim ki Ömer, sen Allah'ın halifesisin. Hazreti Ömer diyor, Selman neye göre karar verdin? Ömer diyor, eğer sen raiyetinin hakkı olan arazilerden bir dirhem dahi kadar yeseydin, insanlar seninle konuşmaya korksalardı, insanlar senin yanına gelmeye çekinselerdi, insanlar senin yanlışını eleştirmeye korksalardı, sen yakınlarına torpil geçmiş olsaydın, şu bendendir, şu benden değildir demiş olsaydın, ben yemin ederim ki Ömer, sana derdim ki sen kralsın. Ama sen de bunların hiçbirini görmedim. Onun için etimle kanımla yemin ediyorum ki sen Allah'ın halifesisin Ömer. Allah Celle Celaluhu bize Ömer gibi halifeler göndersin değerli kardeşler.